Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen Muratlar Mahallesi'nde iki bin yirmi beş metrekare resmi yola cephe harika bir yerin çekimine geldim. Arkadaşlar tanıtımı size buradan yapıyorum. Bakın burası asfalt, köye giden asfalt. Hemen şu karşımız, bakın köyün en son evine, yapısına yüz kırk metre mesafedeyiz. Yerimiz de ileride, asfaltla arası otuz metre. Ben şimdi şöyle kamerayı alıyorum. Bakın burası asfalt karayolu arkadaşlar. Karşısı Çanakkale Yenice'ye doğru gidiyor. Burası da Muratlar. Muratlar Köyü. Şimdi şöyle giriş yapıyorum. iki bin yirmi beş metrekare resmi yola cephe harika bir yer. Şöyle biraz kamerayı kaldırayım. Asfalttan içeriye otuz metre giriyorsunuz arkadaşlar. Kendi resmi yolu var. Bakın burası resmi yol. Böyle gidiyor. Yerimizde bu görmüş olduğunuz yer. Bakın şöyle bir gösteriyorum size. Dümdüz top sahası gibi. Hiçbir tane çıkık eğrilik yok. Bakın bu karşısı karayolu. Buradan arabalar, motorlar geçiyor. Arkadaşlar burası iki bin yirmi beş metre. Resmi yola cephe. Köyün en son evine yüz otuz yüz elli metre. Asfalt yolla da arası otuz metre. Bakın arabalar da geçiyor. Yerimiz burası. Şimdi size sınırlarının detaylı çizilmiş halini ekrana veriyorum. Evet görüyorsunuz. Yerimizin sınırları tam olarak bu şekilde. iki bin yirmi beş metrekare. Resmi yola cephe. Muratlar Köyü, Çerkez Köyü arkadaşlar. Güzel bir köy. İnsanları sessiz, sakin. Bakın şöyle gidiyorum. Şu arkalara kadar. Etrafı bu şekilde. Şu an Eylül ayındayız. Yavaş yavaş sonbahar geliyor. Biz yaz ayının sonlarını yaşıyoruz. Hava güneşli, hafif de esiyor. Bakın sınırlarımızda. Bunlar sanırım mavi mavi. Farklı bir adı vardı bunların. Şu an hatırlamıyorum. Ama yaban mersin değil diye tahmin ediyorum.
Muratlar Gönen'e sekiz kilometre mesafede arkadaşlar. Yani istediğiniz zaman şeye gidebiliyorsunuz. Gönen'e gidip gelebiliyorsunuz. Az önce tanıtım yapmış olduğum yerden bu şekilde giderseniz Çanakkale Yenice'ye doğru gidiyor. Diğer türlü de Muratlar Köyü'ne gidiyor. Zaten köyün hemen dışında en son evler arası yüz elli yüz otuz metre falan. Bakın yerimiz bu şekilde dümdüz ekilip dikilebilir. Yatırım amaçlı kullanabilirsiniz. Karşıda evler var, görüyorsunuz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. Ekip dikmeye bir alan, yatırımlık olarak kullanabilirsiniz. Yer benim hoşuma gitti. Gerçekten köyden uzak değil. Köyle yakın, mesafesi çok uzak değil. Resmi yolu var. Metrekaresi de iyi. iki bin yirmi beş metrekare. Daha ne olsun arkadaşlar. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.